Hep çok zamanlarım olmuştu benim. Gece uyuyunca geçer mi diye bekledim. Ama uyanınca geçmediğine, daha çok acıdığına şahit olmuştu yüreğim. Nedir bu geçmeyen yani, yüreksizim? Neydi ruhumu boğazımı düğüm düğmeden? Sevip de sevilmemek mi? özleyip de özlenmemek mi? Ne istedim ki senden? Sıcacık bir sevgiyi istedim. Ona da hakkım yokmuş. Ben nasıl da özene bezene sevmiştim seni. Sen nasıl da kırmış yüzmüşsün beni. Seni nasıl özledim bir bilsen. Hatam ettim seni sevmekle. Hatam ettim yıllarca özlemekle. Şimdi en çok kendimi özlüyorum. Eski beni, eski neşemi. İçinde sen olduğunu bile bile nasıl üzdüm bu kalbimi? Sen sevmezken beni, ben üzdüm mü seni? Unutma, hiçbir şey yarım kalan bir sevda kadar can yakmaz. Sen de Yarım bıraktım beni Yarımdı sevdamız ama içim dökemedim sana. Ağlamaya ağlamaya Bir gün gelir bu hasret biter döneceğim ağlama. Bekle beni ağlama Ağlama yar Ağlama yar Bir gün gelir bu hasret biter Döneceğim ağlama Bekle beni ağlama yarım kalan ellerin, yarım kalan gözlerin, yarım kalan sözlerin ve yarım kalan kalbim Kapalı kapılar ardında gizledi, sevişti. Sen miydin beni çaresizlik içinde bırakan yoksa? Ben miydim sensiz olunca çaresiz kalanım? Yıllarca iki cümle arasında bin parçaya bölündü yüreğim. Umut ve unut arasına sıkıştı beynim. Ve baktım ki ne umudum var, ne de unutmayı başarabildim. İçimden nasıl geldiyse öyle sevdim seni. İster yar bir, yara beni. Yılların özlemiydi, kaleme döktüklerim. İster unut, ister sakla beni. İzi kalır zamansız gidişlerin Giden geldi unutur senin gibi Kalan ise günü unutur benim gibi Bağıra bağıra anlatmak istediğim Gün şeyler Şimdi ağlaya ağlaya atıyorum içe Mutlu musun şimdi söylesene sevgilim Mutlu musun? Ben içinde sen olan her şeyi sevdim mi? Sen ise ben hariç her şeyi bir bakışa hissedecek değildim değil ama Şimdi bir gülüşüne mahkum bıraktın beni ağlama Sarıldım yar. şimdi Ağlaya ağlaya Eskiyen yarım kalan Hayallerime Sarıldım şimdi Yarım kalan sevdama Sarıldım şimdi Kapalı kapılar ardında Bekle gizlediğim insanı Sarıldım var. şimdi Bu şehirde Sokak lambaları yandığında Sadece onun sesini duyarsınız. Can Besteker, Can Besteker, Aziz Can, Aziz Can.